M dörtlü Mac Mini'ler piyasayı alt üst etti. Çünkü inanılmaz uygun bir fiyatla, hatta öğrenci indirimiyle gerçekten ortalığı karıştırdı. Ya şimdi yirmi beş bin otuz bin lira falan ona vermek yerine başlığı yanlış okumadıysanız on bin liraya M birli Mac Mini alabiliyorsunuz. Ama biri M bir, biri M dört. Hiç, hiç öyle düşündüğünüz gibi değil. on bin liraya gerçekten canavar gibi bir makine. Gelin önce bir bakalım. Öncelikle Apple tarafından herhangi bir sponsorluğum yok ki, olsa bana M dört gönderirler. M bir niye tanısınlar? Ama bana bu ürünü Altay Teknoloji gönderdi. on senedir tanıdığım bir abimin dükkanı. Zaten diğer önceki videolarımda işte yok Philip'ti, Note yirmi yedi falan, onları da oradan temin ettim. Altay Teknoloji'de her şey var. Ankara Demetevler'de ama sahibinden üzerinden ya da hatta Trendyol'dan bile bazı ürünlere satış yapıyor. Her şey var. Bu ürünü oradan aldım. Hatta şu an ilanda. Şöyle görüyorsunuz. Belki videoyu izlediğinizde çoktan satılmış olabilir. Hatta ben Google'layıp yapana kadar sat-, komple satılmış olabilir. Çünkü fiyat çok uygun. Normalde hiçbir videomda benchmark testi yapmam. Hani benchmark olaylarına komple karşı, karşıyım. Benchmark dediğimiz şey de performans testi, skor olarak size veriyor. Neden peki bu videoda benchmark testi yaptım? Çünkü dört adet Mac'le kıyasladım. M ikili MacBook Air, M ikili MacBook Air ama on çekirdekli olanı, yani daha güçlü. MacBook Pro ama M iki Pro'lu olanı, bir de M birin, yani dört adet referans olsun diye kıyaslamış oldum. Zaten fiyat bakımından da birbirine ortalama yakın değil de işte hani onu mu alsam onu mu alsam arasında kalabileceğiniz ürünler olabilir. Elimde de bunlar vardı, ne yapayım. Yıllardır aynı kasaya sahip, yani çok eski Mac Mini'lerden beri olan, hatta M üç Mac Mini'ye kadar da devam edecek olan kasaya sahip. Hatta o kadar eski ki üstünde U S B Type A var, Tip A girişi var ki Apple biliyorsunuz böyle şeylere çok alakası yok. Aynı yıl çıkan MacBook'lara MagSafe şarj aleti bile koymamıştı. Sadece iki tane Type-C koymuştu. Aynı yıl çıkan şuna bak. Apple'ın işine gelince böyle yapıyor. Şimdi bu bilgisayar neden kurgu canavarı? Yani on bin liraya alacağınız Windows bilgisayarlar güçlü olmaz mı? Daha güçlü yapabilirsiniz bir ekran kartı alarak. Bunun amacı oyun değil. Şimdi Premiere Pro, DaVinci Resolve gibi programları sıfır sıkıntı, hiç kasmadan etmeden, timeline'da sorun yaratmadan çalıştıracak bir bilgisayar. Günlük kullanımda da mesela sallıyorum git, yok ben YouTube'dan dizi izleyeceğim, film izleyeceğim, Canva'dan tasarım yapacağım, yani basit işler yapacağım diyorsan zaten yani M bir. Şu şekilde düşünün, M bir bir önceki nesil i dokuzun dokuzuncu neslinden falan güçlüydü. Bakın i dokuz dokuz bin dokuz yüz K mıydı onlar? Bütün Intel'li Mac'lerin hepsinden daha güçlüydü bu bahsettiğimiz M birler. Yani şimdi M dört çıktı diye M bir böyle çok küçük gibi geliyor aslında ama hiç öyle değil çünkü inanılmaz verimli. Yani i dokuz dokuz bin dokuz yüzden bile güçlü bir bilgisayar ama yükte yirmi beş watt çekiyor. Yani siz düşünün, yirmi beş watt ne demek yani? iki buçuk tane L E D ampul. O kadar az çekiyor. Ama bu ayarda bir Windows bilgisayar alacak olsanız üç yüz dört yüz watt çekecek. Artı bir de bunun işte yok mavi ekranı, cartı curtu bir sürü sorunuyla uğraşacaksınız. Yani verimlilik konusunda on bin liraya Bu bilgisayarı alıp başınızın üstüne koymanız gerekiyor. Isınmıyor da, asla ısınmıyor bilgisayar. Yani zaten gündelik işler için benim mesela arkadaşım MacBook Pro kullanıyor. i beş işlemcili ama iki bin on beş model, sekiz RAM ama bilgisayar bir kere açılmadı, temizlenmedi. Macunu bile değişmemiş. Yani macunu geç, toz temizliği bile yapılmış bir bilgisayar ve düzenli olarak hala onu kullanıyor on senedir. Pil bile değişmedi. O bile günlük işlerinde Canva'da falan sürekli Canva'da çalışıyor. İşini görüyorsa M birli bu bilgisayar gerçekten şurada arkada ama gözükmüyor. Fazla fazla işini görecektir. Buna ekstra güzel bir monitör al. on bin lira değil ki, bunun klavyesi var, mouse'u var, ekranı var, hoparlörü var. Tamam da bir sen masaüstü bilgisayar toplarken onların fiyatını saymıyorsun ki kasa alırken de. Aynı şey. Bu bir kasa, bu bir bilgisayar kasası yani. Ayrıca bu konuda özgürsün. İstiyorsan ikinci el dört bin liraya da monitör alabilirsin. otuz bin liraya da monitör alabilirsin. Bu konuda Apple mesela gidip M birli iMac aldın diyelim. Üstünde işte kaliteli X D R ekran var mıydı bilmiyorum ama kaliteli bir ekran var. O ekranın maliyetini senden alıyor. Da MacBook Pro aldın diyelim. MacBook Pro niye bu kadar pahalı? M dörtlü şu kadarcık Mac Mini yirmi beş bin lirada, MacBook Pro niye yetmiş bin lira? Çünkü üzerinde X D R ekran var. Hayvan gibi kaliteli hoparlörler var. Rakipsiz trackpad var. İşte yok kasasıydı, piliydi falan. Önemli olan zaten maliyeti artıran şey bu. Ama sen bunlara ihtiyacın yoksa benim zaten evde hali hazırda ekranım var. Klavye, mouse'um var. Hatta ben bunu Windows klavyeyle kullanıyorum yani. Evet, biraz kafa karıştırıyor ama alışıyorsun. dört beş bin lira daha koyarsın. M ikilisini alırsın. sekiz RAM yetmez mi diyorsun? İşte koyarsın. Yani on bin yirmi bin arasına inanılmaz derecede iyi, güçlü bir bilgisayar alıyorsun. Ve bu bilgisayarla sen gidip şeyle Christopher Nolan'la ne bileyim Interstellar'ı, işte Oppenheimer'ı editlemeyeceksin ki. Ne yapacaksın? İşte basit, yani benim yaptığım gibi böyle, böyle işler yapacaksın ki bu benim yaptığım iş bile M birli bir bilgisayara hafif kalıyor. iki yüz elli altı gigabayt neyimize yetecek diye düşünmeyin. Zaten Mac Mini ve Mac Studio kullanan herkesin yaptığı gibi en düşük depolamayı alıp harici bir Thunderbolt kablosuyla bağlanan S S D alıyorsun üstüne. Yeni nesil bir S S D alıyorsun. Çünkü Apple'da iki yüz elli altıdan beş yüz on ikiye çıkarınca ya da bir terabayta çıkarınca bir bilgisayar parası daha veriyorsun. Ama gidip bir iki terabayt S S D'yi iki bin, üç bin, hadi dört bin liraya alabiliyorsun yani. Yani mantık olarak bu şekilde daha iyi olur. Ha, RAM'e çare, RAM'e çare yok. Yapacak bir şey yok. Ama sekiz RAM yetiyor. İlginç bir şekilde yetiyor. Zaten iPhone'larda da aynı o şekilde. Windows'taki sekiz gigabayt RAM ile kıyaslanamaz. Neden birincisi? Logic Board dediğimiz yani bu bunların içindeki anakart şu kadar, bu kadar bir şey. Ve bütün işlemci, işte grafik birimi, RAM, S S D bunların hepsi birbirine dip dibe dip dibe olduğu için iletim hızları çok fazla. Hızı fazla, hızı az, süre. İyi bir şey yani. Türkçe çok garip bir dil, anlatamadım. Bunlar ana normal bildiğimiz anakartlardaki gibi işte RAM'den oraya gideceğim, buraya gideceğim, aktarmayla işte M dört metrosuna bineceğim, böyle gideceğim derdi yok. O yüzden birbirleriyle çok hızlı iletişim kurabildikleri için birincisi kayıp bir elektrik yok, kayıp enerji yok. E, kayıp enerji olmadığı için ısınmıyor. Çünkü kayıp enerji ne demek? Isı demek. Ayrıca güç harcamıyor. E, bunun harcadığı güç sana dert etmez yani yirmi beş değil elli watt harcasın. Faturana senin iki lira ekleyecek ama sonuç olarak şundan bahsediyorum. Bunun RAM'i çok iyi, çok hızlı. Aynı anda Lightroom'u açarsın, Premiere'i açarsın, altta CapCut, Google Chrome, Spotify bunlara yeter.
İki monitör çalışırken yeter. Benim MacBook Air'ımla ben aldığımda bir, bir senedir falan o şekilde çalışıyorum. Şimdi gelelim sentetik testlere.
Mac Mini düşük puan almasına rağmen genel kullanımda ve günlük kullanımda performans kaybı hissettirmiyor. MacBook Air'ların fanı olmamasına rağmen yüksek performans veriyor. Ama aynı testi ikinci kez yapsam fan olmadığı için sıcak bir şekilde devam edeceklerinden kaynaklı MacBook Air'lar bu kadar yüksek performans alamayacaklar. Ama Mac Mini'nin içinde çok güzel bir soğutma sistemi olduğu için sıcaklık değerleri hep düşük. Yüksek kaliteli renderları saatlerce bile yapsanız performans düşüşü yaşamayacaksınız. Kısacası testlerde düşük çıksa da yine fiyat performans olarak diğer tüm rakiplerinin birazcık üstünde.
Bir de cihazın içine hoparlör koymuşlar. Bazı içerik üreticileri buna gayet yeterli bir hoparlör falan diyorlar. M dördündekine de aynı şey diyorlar. Sanırım bu arkadaşlar polis telsizinden müzik dinlemeyi seviyor. Çünkü telsizden farkı olmayan bir ses kalitesi var. Yani monitör hoparlörü gibi tercih etmeyeceğim bir ses kalitesi var. Hadi bir de ses kalitelerini dinleyelim. Bunun hoparlörünü kullanıp da bununla iş yapacak insan varsa yani çok mantıklı bulmuyorum. Yanına ikili herhangi bir stereo veya ne bileyim iki artı bir bir hoparlör alırsanız, kulaklık kullanırsanız sizin için çok daha geçerli. Bunun hoparlörünün tek şeyi bilgisayar açarken ding diye ses çıkartıyor. Ya gece gece sus sus diyesin geliyor çünkü çok yüksek bir şekilde vuu diye <laughs> ses veriyor. Şimdi yüz kırk dört hertz ya da yüz yirmi hertz bir ekranı çaktım, tamam bunu. iki K daha güzel olurdu. Hadi bütçemiz sınırlı olsun, bin seksen olsun. bin seksen p olsun ekran. Güzel bir kablosuz mouse. Hatta bulabilirsen ikinci el Magic Mouse. Magic Mouse çünkü tutması zor, kullanımı biraz zor, alışması zor olsa da Mac'le, Mac'in, Mac O S'le o kadar iyi çalışıyor ki. O trackpad'i arıyorsun. Trackpad çok pahalı. Yani masaüstü bilgisayarlar için satılan o büyük trackpad'ler inanılmaz pahalı. altı yedi bin liradan falan sanırım ikinci elleri. Varsa sizde veya almak istiyorsanız alabilirsiniz. Çünkü o çok iyi bir şey. Öyle Windows laptoplardaki touchpad gibi değil. Trackpad çok başka dünya. Bence fiyat performansın kralı. Bu fiyata alabileceğiniz bir bilgisayarla bu kadar verimli iş yapamazsınız. Bu kadar birincisi az yer kaplıyor. Şu kadar masaüstü bilgisayar almaktansa bu kadarcık minik bir bilgisayarla çok azıcık güç harcayarak, ısınmayarak, fan sesi duymayarak, programlarda ben dondum, ben mavi ekran verdim hatası almayarak çok güzel işli yapabilirsiniz. İş oyuna gelince birazcık işler karışıyor. Oyun ya tavsiye etmiyorum Mac'le oynamanızı. Evet oyunlar var. Apple biraz deniyor buraya. Biz de oyun sektöründe varız demeye çalışıyor ama yok. Yani Steam'imde Mac'in desteklediği bir C S vardı. C S iki diye indirdim. C S G O çıktı içinden.
<laughs> Yani C S iki hiç yokmuş çünkü Mac'te. O da offline oldu. Offline çalıştı. O da tam ekran çalışmadı. Bir türlü yapamadım. Oyunun içinden de hiç, yani hiçbir yerden tam ekran çalıştıramadım. kırk ile altmış F P S arası olduğum bir değerde oyunu oynadım. Şöyle internet kafede oynuyormuş gibi, yani bununla oynarken of ne kadar güzel oynuyorsun, çok güzel oynatıyor diye zevk almazsın. Ama oynarken de bu bilgisayar kasıyor demezsin. Basit oyunları oynarsın. İşte Geometry Dash oynarsın, ne bileyim aklıma gelmedi. İşte Asphalt gibi hani ARM tabanlı oyunları tabii ki oynarsın. O kadar da değil. Ama büyük oyunları yok. Cyberpunk geldi ya Mac'e, onu indirip açar yirmi F P S'te otuz F P S'te açar ama yok. otuz görmez bile. Zaten oyun oynamayın arkadaşlar. Oyun oynayacaksanız gidin Windows alın. Yani oyunun içine hiç girmeyin bile. Bu fiyat bandında alınabilecek en iyi iş bilgisayarı. Sen yeni nesil bir içerik üreticisindir. İçerik üreteceğim ben. İnternetten para kazanmaya çalışacağım. Ya da hiç öyle kurgu murgu işleri değil. E-ticaret yapacağım. Masamın üstünde dursun. Ucuz bir bilgisayar. E-ticaret yapacağım. İşte ürünlerimi kontrol edeceğim. İşte dropshipping yapacağım. Hani internet bazlı işler yapacağım diyorsan bir sürü bu şekilde kombinasyonu uzatabiliriz. Dediğim gibi ben bilgisayarı beğendim. Böyle inanılmaz detaylı testler, chartlar, şutlar yapmadım. Kendinize çok iyi bakın. Ben kaçıyorum. Hadi görüşürüz.